Abi vallahi
Kur'an berbattı. Berbattı. Perişan olmuş abi. İş yok, bir şey yok. Çalışmıyor. Akşama kadar boş boş geziyor. Ne yapak? Yani ekonomi desen hadi sıfır bitmiş, tükenmiş. Bir şey yok Türkiye'de. Bir genç olarak hiçbir umudum yok. Evlen desen evlenemem. Para desen para yok. Açık konuşmak gerekirse. Hani devlet büyükleri değil, evlenene büyük bilir yardım. Tövbe haram onu da görmüyor. Budur abi. Yani görüş açımız budur. Başka bir şey yok.
Abi valla abinin dediği gibi bizim durumumuz berbat, ülkenin durumu bizden berbattır yani. Yani gerçekten bilmiyorum nereye gidecek bu gidişat. Ama hiç de böyle önümüzü görecek bir durum da yok. Yani gençler açısından soruyorsan gerçekten hani evlenmeyi geçtim, hani o artık çok zor olmuş. Yaşamaya, günü atlatmaya çalışıyor sadece.
O zaman anası babası ev istiyor, altın istiyor. Hangisini alacaksın? Hangisi? İkisini beraber istiyor. Hangisi nasıl yapacaksan? Yapamıyorsan abi gücün yok. Ya da abi isteyenler var hani. Şimdi tek kendi için söylemiyorum. İsteyenler var bunu. Yani şimdi bugün bir şey ise diye araban var, evin var, o var. Ya diye siz evlendiğiniz zaman sizde var mıydı? Yok. Bizde de yok oraya. Budur.
Kapitalist bir ülkede yaşadığımız için zengin zengindir, fakir fakirdir. Makas da çok aşırı derecede açılmış durumda. Yani Allah sonumuzu hayır ede valla, başka çare yok.
Efendim ben bu ülkede beklediğim zaten ne iş yaptımsa yaptım, hayatta bir başarı da bulamadım. Ülke diye de bir şey kalmamış ha. Belediye yemeğine gelmiş. Allah size bak 100 milyon yemeğe gelmiş. Gittim albüm çıkardım efendim. Engin Deniz gitme. Gitme, gitme, yolun yolumdur. Gitme, gitme, benim sonumdur. Allah insanın bahtını hoş etsin. He, reklamımız böyle olsun abi, ne yapayım? Şans olacak insanda. Plakamız efendim 21. Görüşmek üzere efendim.
Çok bir şey yok abi valla beklentim. Valla. Bilmiyorum abi, öylesine yaşıyoruz hayatı şu anda.
Ülkenin gidişatı nasıl olacak? Ülke işte ülke bitmiştir. Ne ekonomi ne şey bir şey, millet herkes aç, susuz perişandır. Ma ülke ekonomisi ne olabilir dayı kurban? Bu böyle geçse zaten millet hep ayaklanacak. Birbirinin canını yiyecek. Doğru mudur? Bu şekilde dayı kurban ne ülkenin durumu nasıl olacak? Ülke uçurumdadır. Bu rantçılar, menfaatçiler, şeyler, çeteler olunca halimiz bu böyle olacak dayı kurban. Ben kiradayım, kira paramı ödeyemiyorum. 3 aydır ben kiramı ödeyemiyorum. Ben nereden getireceğim? Ne bir güvencem var, ne bir sağlık güvencem var. Ben ne yapabilirim?
Hocam Allah sonumuzu hayretsin. Hani bu iş artık bitti. Bu korona, deprem geldi, birdenbire dünyayı durdurdular ve gençlerimiz, insanlarımız artık evlenemiyor ve bu yokluktan şey etmeden artık hırsızlara yol açılıyor. Ekonomi zaten bitmiş. Birdenbire ev kiraları 5 milyardı, bir keremde tavana vurdu 15-20 milyar. Artı bir de insanlarımız artık gerçekten ekonomiye zorluk çekiyorlar. Ondan da karttan vurup evin kirasını veriyorlar. Ondan sonra gençlerimiz evlenemiyor. Artık bir an evvel inşallah kıyamet kopsun, kurtulalım.
Ülkenin gidişatı hiç iyi değil abi.
Bu gidişle çok büyük savaşlar çıkacak. Ben gidişatım da hiç iyi değil. Bilmeyen ki abi hayat bizi yoruyor. Değil abi. Seni de yormuyor. Bizim geleceğimiz yoktur. Abi bizim geleceğimiz yoktur.
Çalıştığımız hiçbir yerde para <laughs> alamıyoruz. Alana kadar da kredi zaten kredileri falan harcıyoruz. Bir anlamı kalmıyor yani.
Abi ülkenin gidişatı şu şekilde yorumlayacağım. Bize geçiren geçirene her gün vergi, bu da vergi bakanlığa sesleniyorum. Batmanlı olan ismini de bilmiyorum. Diyor ya millet ne yapsın? Her gün vergi üstüne vergi kakalıyor bize. Bir zahmet ülkenin halini bir geçsin. Yani mecliste yediği çorba 5 TL, bizim burada 60 TL 70 TL yiyoruz. Ülkenin hali ortada. Hakkımızı helal etmiyoruz abi.
Vallahi abi bizim gidişatımız hiç iyi değildir. Abi vallahi hiçbir umudum yok. Bir beklentim de yok. Abi hiçbir şey olmaz. Bu Erdoğan olduğu sürece hiçbir şey olmaz bence.
Vallahi abi ülkenin gidişatı hiç iyi değil. Bizim gidişatımız hiç hiç iyi değil abi. Böyle giderse mahviş abi. <laughs> Vallahi abi hani görürsen abi hele bak herkes açlıktan ölüyor yani. Ne yapalım abi, kurban olduğumuz Allah'ın hikmetini bekliyor abi.
Kur'an abi ma görürsen zaten. Yani anlatmaya gerek yok. He vallahi. Valla olacak bir şey yok. Aynı şekilde devam. Kendimize yani yaşamaya bakacağız valla. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Kur'an abi hiç yoktur. Hiç geleceğe dair bir umudum yok. He vallahi.